Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Karakalem derslerimize devam ediyoruz. Göz çizimlerine gelmiştik. Göz çizimlerinde farklı açılardan çizimleri gördük. Bugünkü dersimizde ise iki gözümüzü senkron bir şekilde nasıl farklı açılardan çizebiliriz onun üzerine yoğunlaşacağız. Fazla söze gerek yok. Dersimiz zaten çok çok uzun olacak biliyorsunuz. Haydi bakalım şimdi dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğumuz gibi altı farklı resim var. altı farklı açıdan gözlerimizin yakın açıdan fotoğraflarını sizler için derledim. Şimdi burada ne üzerine duracağız diye sorarsanız iki farklı gözün, sağ ve sol gözün birbirine olan senkronize bir şekilde bakışını işleyeceğiz bu dersimizde. Bir tanesini tamam çizdik ama diğerini birbiriyle senkronize edebilmek birazcık zor. Bunu yapabilmenin püf noktaları var. Dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum. Bakın, karşıdan baktığımız takdirde direkt neydi? İki gözün arasına bir tane göz sığabiliyordu değil mi? Bu şekilde bir oran orantı kuralımız vardı. Fakat çapraz bir bakışta bu oran orantı değişmekte. Şimdi baktığımız takdirde bu gözde arkadaşlar bakın şu şekilde bir çizgim gelmekte, öyle değil mi? Ben şimdi bunları yavaş yavaş çizeceğim. Ama çizmeden önce bir anlatmak istiyorum hızlı bir şekilde sizlere. Şu şekilde bir eksenim var. Ve bu eksende baktığımız takdirde gözümüz araya çok daha büyük bir şekilde sığmakta. Ve biz burada açılı bir şekilde gördüğümüzden kaynaklı ne yapmamız gerekiyor? Buradaki gözümüzü bir tık daha burnumuzun arka kısmına yerleştirmemiz gerekiyor. Aynı şekilde burada gördüğümüz gibi bakın iç kısma doğru vermemiz gerekiyor birazcık daha. Ve burada baktığımız takdirde gözümüzün buradaki beyazlığıyla buradaki beyazlığı arasında bakın ciddi anlamda bir fark var. Ve ben burada beyaz kısmı fazla göremiyorum. Örnek veriyorum, bu tarz fotoğraflarda veya çizimlerden örnek bir şekilde çalışmalar yapabilirsiniz. Sizler için zaten bu görselleri bırakacağım ve bu görseller üzerinden sizler de evde aynı şekilde çalışabileceksiniz. Sizlere ayrıyeten şundan bahsetmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, gözümün bazı noktalarında vermem gereken gölgeler olmakta. İki farklı göz olduğu takdirde bu gölgeler nerelere düşmekte? Örnek veriyorum. Bakın, çizmeye başlıyorum. Benim gölgem bakın bu araya gelmekte. Çünkü üst bölgeden düşmekte. Bakın alt kısımlara gelmekte. Kirpiklerimin alt kısımları, dikkat ediyorsanız. Ve benim aynı zamanda burnumun kenar kısmında ufak da olsa bir gölgem mevcut. Bakın dikkat edin buralara. Bakın bu kısımlar iç bölgeye doğru hafiften kavisli ve burada bir gölge oluşturmakta. Göz kapağımızın gözü nasıl kapladığına çok dikkat etmeniz lazım. Bunu iyi analiz ederseniz gözümüzü çok daha gerçekçi, realistik bir biçimde, çok daha senkron bir şekilde çizmiş olacağız. Bakın arkadaşlar, bu kısımlar Gölge. Şuralar birazcık gölge. Bu kısımlarda aynı şekilde ufak bir gölgemiz mevcut. Dikkat ediyorsanız. Ve benim şurada bakın dikkat ederseniz burada bir kıvrımım mevcut. Ve bu kıvrım ne diye sorarsanız kafatasımızdaki gözümüzün gelmiş olduğu çukuru oluşturan boşluk bu alan. Ve bu alana gözümüz yerleşiyor, kaslarla beraber tutunuyor ve böylelikle buradaki kas dokusu şu kısma bu şekilde bir eğim veriyor. Bu kısımlar bu şekilde. Bakın burnumuz nasıl? Burnumuz şu şekilde bir bombeli. Bu kısım nasıl olacak? O zaman şu şekilde bir bombe alıyor. Bakın dikkat ediyorsanız. Bu kısımlar yukarıya doğru hafiften. Ve ben tonlamamı bu şekilde yaptığım takdirde bakın tonlamamı örnek veriyorum yaparken şuradaki çizgilerime göre vermem gerekiyor. Bu şekilde verdiğim takdirde birazcık zor olabilir. Nasıl vereceğim bu alt kısımdakileri? Şu şekilde bakın orayı da maviyle çizeyim. Kaslarımın yönelim şekilleri aynen bu şekilde. Dikkat ediyorsanız buradaki kısımda şu şekilde gelmekte. Bu kısım bu şekilde gelmekte. Buralar şu şekilde bakın burnuma göre ve burada nasıl bir yol alıyor? Hafiften içeriye doğru şu şekilde bir kavis alıyor ki gözümüzün yuvarlak olduğundan kaynaklı ne oluyor? Göz kapaklarımız gözümüz yuvarlak olduğu için hafiften yukarıya doğru bir kavis alıyor. Bakın burada şu şekilde. Şu şekilde. Ve burada artık dış kısma doğru gitmeye başlıyor bakın. Şu şekilde bir kavis alıyor. Üst bölge nasıl? Şu şekilde geliyor. Dikkat ederseniz bakın geldi. Geldi. Dışarıdan gelmeye başlayacağı için artık buradaki çizgim şu şekilde bir hal almaya başlıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Aynen bu şekilde. Şimdi ben bu gölgelendirmeleri peki kalemimi tuttuğum takdirde nasıl bir tonlama yapmam lazım? Bakın arkadaşlar şuradan itibaren bu kısımları da buradan itibaren şu şekilde yapmam gerekiyor. Dikkat edin. Kalemimi şu şekilde tuttum. Örnek veriyorum. Tonlamaya bu şekilde yapıyorum. Neden? Bu kısım şu şekilde vermemiz gerekiyor. Böyle de verebilirsiniz fakat böyle çok zor olacaktır. Bilginiz olsun. Aynı zamanda burası da mesela nasıl vermem gerekiyor? Arkadaşlar burayı da şu yönde vermemiz gerekiyor. Bakın ya bu şekilde vereceksiniz ya da buradan şu şekilde çıkmanız gerekiyor. Yukarıya doğru. Şu şekilde geldim. Bakın tonlamamı bu şekilde verdim. Yukarıya doğru bu şekilde attım. Sonrasında da bakın. Ve buradan mesela nasıl gelebilirim? Aynı şekilde dediğim gibi tonlamamı görüyorsunuz. Kalemimi bu şekilde atabilirim. Bu kısmı bu şekilde atabilirim. Burada hafiften nereye doğru? Aşağıya doğru kalemimi atmam gerekiyor artık. Çünkü burada burnumun formu ne tarafa doğru iniyor? Aşağıya doğru iniyor. Bunlar çok ufak tefek detaylar ama detaylar her zaman güzeldir, unutmayın. Peki bu fotoğrafa geldiğimiz zaman burada biz tonlamamızı nasıl yapmamız lazım? Dikkat ederseniz her zaman çizmiş olduğumuz yüzeye göre kalemimizi kullanmamız gerekiyor. Bu kısımda aşağıya doğru.
Buralar nereye doğru? Bu kısma doğru veya tam tersi yönüne. Şu şekilde. Buralar bu şekilde. Öyle değil mi? Şu kısım nereye? Dışarıya doğru bakın. Ve burada şu şekilde bir geçiş yapabilirim. Çünkü kalemim bakın burada yatay çizgiler mevcut. Yatay çizgiler olduğu için ne oluyor? Ben burayı bu şekilde almam gerekiyor. Şu kısımda mesela bu şekilde gelebilir. Bakın. Bu kısım böyle. Şu şekilde gelmesi gerekiyor. Bakın hafiften tonlama veya tam tersi bakın. Bu şekilde. Burada peki ne var? Artık çözdüğünüze inanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir tonlama yapmam gerekiyor. Bu kısmı nasıl? Gözümün üst bölgesine dikkat edin. Bu şekilde gideceğim, geleceğim. Çünkü bu şekilde bir form almış. Mesela buraya gelelim. Hemen hızlı bir şekilde artık anlatıyorum. Çiziyorum. Sizler artık ne demek istediğimi çok daha iyi kavradığınızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bakın oklarla kalemi tuttuğum takdirde bu tonlamayı doğru yapabilmem için oklarla sizlere gösterdim. Hangi bölgeyi nasıl tonlarsanız çok daha iyi bir şekilde verim alabileceğinizi artık bu dersimizden sonra çok daha rahat bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum. Haydi bakalım şimdi örnek bir çalışma yapalım ve dersimizin son kısımlarına doğru yaklaşmış olalım. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi gözümüzü yerleştirdik. Şimdi bu gözümüzü hızlı bir şekilde çizelim. Nereleri nasıl tonladığımı ve nasıl bu gözümüzü oturttuğumu dikkatli bir şekilde inceleyelim. Bakın bu kısma bakarsanız gözümüzü şu şekilde kesmekte. Ve ben bunu getirip direkt buraya şu şekilde yerleştireceğim. Bilerek üst kısma direkt görselimizi yerleştirdik. Şu kısma da çizimimizi gerçekleştirelim. Gözümün öncelikle dış kısımlarını güzel bir şekilde oturtmaya çalışıyorum. Sonrasında detaylı bir şekilde ölçmeye başlayacağım. Ölçtükten sonra nereyi nasıl tonladığıma güzel bir şekilde dikkat ederseniz siz de bu tarz bir çalışma yaparak kendinizi bu alanda çok daha güzel bir şekilde geliştirebilirsiniz. Sizlere bir detaydan daha bahsedeceğim. Gözümüzün gözyaşı kanalı bölümünü bakarsanız, yani iç kısımlardaki buradaki göz kaslarımızı görüyorsunuz. Bu kısımlar buradaki üst kapak ile alt kapağın birleşim noktasından birazcık daha aşağıda. Unutmayın. Yani gözümüz aslında şu şekilde bir yönde oluşmakta. Hafiften aşağıya doğru kedi gözü gibi düşünün.
Bakın sağ taraftaki gözümüzün eskizini attık. Şimdi sol taraftaki gözümüzün eskizini de ufak tefek oluşturmaya başlıyorum. Dikkatli bir şekilde izleyin. Gözümü daha net çiziyorum ki kenar kısımları çok fazla dağıtmadan eskizimi o şekilde atıyorum ki çizmiş olduğum çalışmayı daha doğru bir şekilde ortaya koyabileyim. Bakın. Bakın bir fotoğraf üzerinden çizim yaparken fotoğrafta ne görüyorsanız onu çizmeniz gerekiyor. Baktığınız takdirde gözümüzün kenar kısımlarına biz ne yapıyorduk? İris bölgelerini çiziyorduk. Fakat şu an burada böyle bir şey görüyor muyuz? Görmüyoruz. Burayı o yüzden dümdüz bir şekilde tonlamasını gerçekleştireceğiz. İki boyutlu bir resim gibi algılayıp yapboz yapar gibi buradaki nesneleri olduğu gibi buraya aktarmamız gerekiyor. Buradaki koyu değerleri ve açık değerleri, orta tonları olduğu gibi buraya konumlandırarak aktarmamız gerekiyor ki resmimiz benzesin. Evet, görmüş olduğunuz gibi dış hatları genel itibariyle bitirmiş olduk. Tonlamasına geçiyoruz. Şimdi öncelikle orta tonları veriyorum. Bu orta tonları verdikten sonra ne yapacağım? Koyu tonları vermeye başlayacağım. Ve buradaki beyazları da kağıdımın beyazlığıyla kullanacağım.
Detaya girmeye öncelikle gözümüzün merkez bölgesinden, göz merceğinden ve iris bölgesinden başlıyorum. Sert tabaka kısmından göz kapağına doğru iniyorum. Sonrasında kaşlarım gelecek. Öncelikle alt tonunu attım görmüş olduğunuz gibi ve sonrasında da detaya inerek koyulaştırmaya başlıyorum. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi bakın dağıtma kalemimi yatırdım. Yumuşak bir şekilde oradaki dokuyu, bakın burada bir kavis var. Şu kavisi buraya şu şekilde veriyorum. Dikkat edin bakın. Bakın yumuşak bir şekilde orada sanki bir gerçekten şurada şu şekilde bir kıvrım varmış gibi iki boyutlu çizimi üç boyutlu gibi algılatmaya çalışıyorum. Evet dostlar, şimdi yavaş yavaş görmüş olduğunuz gibi alt tonunu attım, detaya girmeye başlıyorum. Bakın kaşlarıma nasıl dokunduğuma dikkat edin. Tutuyorum. Şu şekilde elimi buradan tuttum. Yukarıya doğru attım. Yukarıya doğru attım. Aynen bu şekilde. Kaşlarımın görmüş olduğunuz gibi ne tarafa yön aldığına dikkat edin. Buradan başlıyor yukarıya doğru ve bu tarafa doğru gidiyor. O zaman ben buradan başlayıp şu şekilde yukarıya doğru vermem gerekiyor.
Bakın kirpiklerimin öncelikle gölgelerini yapıyorum. Sonrasında kirpiklerimi çizeceğim. Görmüş olduğunuz gibi dağıtma kalemimi aldığım elime ve bu şekilde fazla bastırmadan sadece oradaki tonlamayı gölge şeklinde alt kısma ufak da olsa veriyorum. Ve şimdi ne yapacağım? Dikkat edin. Tam buradaki beyaz kısmımı kesinlikle boş bırakıyorum. Bakın buradaki olay burada. Şuradan hafiften dokunmaya başlıyorum bakın. Dokundum, indirdim aşağıya. Kirpiklerimin yönleri birebir aynısı olmasına gerek yok. Buradaki mantığı zaten ufak tefek kavradınız. Ben şu an oradaki tonlamaya göre oluşturmaya çalışıyorum bakın. Kirpiklerimi nasıl yapıyordum? Görmüş olduğunuz gibi bu kısımlar daha küçük ve bu tarafa doğru. Orta kısımlar daha çok aşağıya doğru fark ettiyseniz. Sol tarafa doğru gittikçe de diğer tarafa doğru, yani sol tarafa doğru kıvrılacak. Uç kısımlardaki keskinliği çok hafiften alacağım bakın. Evet, bu şekilde. Şimdi bu göze geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu kısmı hallettik. Üst taraflar, kaşımızın üst kısmında da çok hafif tonlamalarımız var. Görmüş olduğunuz gibi şuralarda bakın. Oralara da ufak tefek vuruyorum. Ve gözümün sol kısmını bitirmiş oluyorum. Şimdi sağ kısmına odaklanacağım. Sağ kısmına baktığımız zaman da yine aynı şekilde gözümün kenar kısımlarından ufaktan iç bölgeye doğru geleceğim. Bakın ne görüyorsanız onu çizmeniz gerekiyor. Dikkatli olun. Şimdi silgimi kullanarak bazı noktaları keskinleştiriyorum.
Ve görmüş olduğunuz gibi burada bir zıtlık var. Burası çok koyu bir değer giriyor. Görmüş olduğunuz gibi şu kısımlarda, ama burası gayet açık bir tonlamada. O yüzden şuradaki çizgiyi kesinlikle bu tarafa taşırmadan dikkatli bir biçimde kontrast değerleri burada yükseltiyorum ve buradaki zıtlığı oluşturmaya çalışıyorum. Bakın burada kontrast değerlerle buradaki kaşımızın koyuluğu neredeyse bir gibi gözüküyor. O yüzden burayı birbiriyle yediriyorum. Kaşlarım aynen bu şekilde. Kirpiklerin de aynı şekilde bakın ufak da olsa buradan yedirmişiz. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi gözümüzü yandan bir fotoğraf üzerinden nasıl çizebileceğimizi bu şekilde görmüş olduk. Ufak tefek son detaylara girerek çalışmamı bitiriyorum. Sizler de bu göz çalışmalarından bir tanesini seçerek istediğiniz şekilde bir çalışma yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ben bu görseli de aynı şekilde bunun orijinal halini de sizler için videonun son kısmına bırakacağım. Belki aşağıya link olarak da bırakabilirim. Oradan indirerek bu çalışmaları yapabilirsiniz dostlar. Sizler için görmüş olduğunuz gibi buradaki görseli kağıt üzerine aktardık. Nasıl aktarabileceğimizi, bazı noktalarda neler kullandığımı ve hangi kalemleri kullandığımı, nasıl bir tonlama geçtiğimi burada çok daha rahat bir şekilde gördünüz. Bundan sonraki süreçte sizler de bu şekilde çalışmalar yapabilirsiniz. Evet dostlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bu dersimizde iki gözümüzü senkron bir şekilde nasıl çizebiliriz bunun üzerine durduk. Aynı zamanda gözümüzün gölge bölgelerini kalemimizle nasıl tonlayabiliriz bunun üzerine birazcık yoğunlaştık. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalımıza destek için abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için de zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle ben Furkan Koçak. Sanatta kalınız efendim.